Düzce Belediyesi'nin başlattığı Yiyemediğin Gıda Sokak Hayvanlarına Umut Olsun projesiyle kentteki fabrikaların yemek artıkları ile sokak hayvanlarının ihtiyacı karşılanıyor. İsrafın önlenmesi amacıyla başlatılan proje kapsamında hem yemek artıkları değerlendiriliyor hem de sokak hayvanlarının yiyecek ihtiyacı karşılanıyor. Fabrikalardan arta kalan yemekler çöpe atılmak yerine belediye ekiplerinin işletmelerde hazır tuttuğu varillerde depolanıyor. Depolanan yemekler Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından toplanarak sokak hayvanlarına ulaştırılıyor. Şehirde bulunan fabrikaların yemek artıklarını günlük olarak toplayan Düzce Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri hazırlanan yiyecekleri öncelikle Kurtsuyu Düzce mevkiinde hizmete açılan Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'nde bulunan hayvanlara ve kentteki sokak hayvanlarına ulaştırıyor.
Tamam, orası. Bu tarafa geçiyoruz.